Masalımıza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Bir zamanlar, uzak denizlerin ötesinde, kalbi deniz sevgisiyle dolu cesur bir delikanlı yaşarmış. Adı Ali'ymiş ve o, denizlerin sırlarını keşfetmeye adanmış bir ruhtu. Küçük bir balıkçı köyünde büyümüş, her gün denizin büyülü dünyasına dair hayaller kurarmış. Ali'nin babası, eski bir denizciydi ve bir gün oğlunu yanına çağırdı. "Oğlum," dedi, "artık büyüdün ve denizcilik dünyasına adım atma vaktin geldi." Babası, Ali'ye denizlerin tüm sırlarını öğreteceğine söz verdi. Ali'nin gözleri parladı, kalbi heyecanla çarptı. Babası, Ali'ye gemileri kullanmayı, yelkenleri açmayı ve komutları vermeyi öğretti. Ali, her geçen gün daha da ustalaşıyor, kendine olan güveni artıyordu. Denizcilik, onun için sadece bir meslek değil, aynı zamanda bir tutkuydu. Bir sabah, ikisi limandaki serüvene yelken açan adlı gemiye bindiler. Bu gemi, denizlerin en tehlikeli bölgelerine doğru yola çıkacaktı. Ali, köylülerin alkışları ve tezahüratları eşliğinde gemiye bindi. Bu destek, ona büyük bir güç verdi. Birkaç gün süren yolculuğun ardından, gizemli bir adaya ulaştılar. Ada, ormanları ve mağaralarıyla ünlüydü ama aynı zamanda korkutucu efsaneler de barındırıyordu. Ali, bu efsanelerin gerçek olup olmadığını merak ediyordu. Ali ve denizciler, adayı keşfe çıktılar. Günler geçse de bir şey bulamadılar ama umutlarını yitirmediler. Bir gün, ormanda gezerken esrarengiz bir mağara keşfettiler. Mağaranın derinliklerinden gelen bir ışıltı, onları içeriye doğru çekti. Mağaranın içinde, merdivenlerin ardında muhteşem bir hazine odasıyla karşılaştılar. Altınlar, inciler ve değerli taşlar her yanı kaplamıştı. Ancak, hazinenin üzerinde bir not vardı. Bu hazine, denizin koruyucuları tarafından korunmaktadır. Onları ikna etmelisiniz. Cesaretiyle tanınan Ali, diğer denizciler tarafından lider seçildi. Denizin koruyucularını bulmak için yola çıktılar ve devasa bir deniz kaplumbağasıyla karşılaştılar. Kaplumbağa, denizlere zarar veren insanlardan dolayı çok üzgündü ve hazineyi vermeyi reddetti. Ali, kaplumbağaya derin bir saygıyla yaklaştı. Ona hayallerini ve denizleri ne kadar sevdiğini anlattı. İnsanların denizi korumak için söz verdiğini ve hazineyi sadece iyi niyetli olanlara vereceklerini söyledi. Kaplumbağa, Ali'nin içtenliğini hissederek düşündü ve sonunda hazineyi teslim etmeye karar verdi.
Ali ve denizciler, hazineyle birlikte gemiye döndüler. Köylüler, onları büyük bir sevinçle karşıladı. Ali'nin cesareti ve özverisi köyde efsaneleşti. Artık o, delikanlı denizci olarak anılıyordu. Ancak maceraları bitmemişti. Bir gece, Ali rüyasında denizlerin derinliklerinden gelen bir çağrı duydu. Rüyasında beliren bir deniz kızı, ondan yardım istiyordu. Deniz kızının sesi, Ali'nin kalbinde bir ateş yakmıştı. Ertesi gün, Ali ve denizciler tekrar yola çıktılar. Bu kez, kayalıklarla dolu bir adada mahsur kalan deniz kızını kurtarmak için görevlendirilmişlerdi. Deniz kızı, fırtına yüzünden kayalar arasında sıkışıp kalmıştı ve yardıma ihtiyacı vardı. Ali ve denizciler, zorlu suları aşarak adaya ulaştılar. Deniz kızının yanına giderek ona yardım edeceklerini söylediler. Deniz kızı, minnettarlıkla Ali'ye baktı ve onunla birlikte suya daldı. Birlikte, deniz kızını sıkıştığı kayalıklardan kurtardılar. Deniz kızı, Ali'ye teşekkür ederken ona bir hediye verdi. Bu inci, cesaretin ve sevginin simgesidir. Senin gibi bir kalbe layık olduğunu düşündüm. Ali, inciyi alırken teşekkür etti ve deniz kızıyla vedalaştı. Ali ve denizciler, köylerine döndüklerinde büyük bir kutlama ile karşılandılar. Delikanlı denizcinin maceraları, tüm köylülerin dilinden düşmemişti. Ali, hazine ve inciyle birlikte köyünü ziyaret ettiğinde, insanlara denizin güzelliklerini anlatmaya devam etti. Delikanlı denizci, artık köyün kahramanı olarak yaşadı. Çocuklara denizcilik hakkında masallar anlatarak onları denizin keşfine teşvik etti. Onun cesareti, merakı ve sevgisi çocukların hayallerini süsledi. Ve böylece, Ali'nin hikayesi denizlerin derinliklerinde ve çocukların kalplerinde sonsuza kadar yaşadı. Delikanlı denizcinin masalı, her yeni nesle aktarıldı. Denizin büyülü dünyasıyla tanışmak isteyen çocuklara ilham oldu. Bu masal, cesaret ve özverinin önemini anlatır. Denizlerin keşfine olan merakı uyandırarak sizi sürükleyici bir hikayenin içine taşır. Ali'nin maceraları, çocukların hayal güçlerini besleyerek büyülü bir dünyaya adım atmalarını sağlar.